Evet sevgili seyircilerimiz, Kansersiz Yaşam Derneği'nin başkanı sevgili Dida Kaymaz bizlerle Yaşatır projesini konuşacağız. Şimdi çok güzel bir projeleri var, bunu konuşacağız. Ekranlara numaralarımız gelecek, aramak isteyenler, çünkü hakikaten güzel amaçlarla yola çıkmış bir dernek, hepsini konuşacağız. Hoş geldin sevgili Dida.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Çok koşturuyorsun biliyorum.
Süper. Evet, şahane koşturmalar var bu ara.
Değil mi? Yeni projeler var.
Var, yeni projeler var. Projeler bitmiyor.
Bitmiyor. Hepsi çok güzel gidiyor. Ben sondan başa doğru gideceğim müsaade edersen.
Tamam, süper.
Şimdi yarın Dünya Kanser Günü 4 Şubat.
Evet.
Biz çocuk kanserlerine biraz böyle daha onlar hani geleceğimiz, onlara kıyamıyoruz, seni de biliyorum.
Aynen öyle.
Derneğin böyle bir şeyi de var çünkü kolu da var.
Var.
Gençler, çocuklar. Şişli Etfal Hastanesi'nde Hamidiye binasında bir projeniz var.
Evet. Var.
Bir anlatalım mı? Ne yapıyorsunuz?
Anlatalım. Biz dernek olarak bir projeyi ortaya koyup bunun için yardım toplayıp sonra yaptığımız şeyleri insanlara göstermeyi ilke edindik.
Aynen.
Bu güvenilirlik de sağlıyor ve 1 lirada bağış yapsa insanlar parasının nereye gittiğini biliyor.
Hı hı.
Bunu bağış yapan herkese göstermek zorundayız.
Aynen. Aynen.
Daha önce Şişli Etfal Çocuk Onkoloji ve Hematoloji'de gün hastanesini yeniledik. Ayda 800 çocuğun tedavi gördüğü 450-500 metrekare bir alandı.
Evet.
Burası işte geliyor sabah kanını veriyor. Ondan sonra kana göre kemoterapisini alıyor ya da serumunu alıyor, ilacını alıyor, eve gidiyor.
Hı.
Ya da kötüyse Allah korusun yatan hasta servisine geçiyor.
Hı. Hı.
Burası Gençlik Komitesi'nin yaptığı bir projeydi aslında, Kansersiz Yaşam Derneği'nin.
Evet. Evet.
Bizler yönetim olarak çok az ucundan dokunabildik.
Hı.
Sonra baktık süper, çocuklar hani ayakta buraya geliyorlar ama bir de bunun yatan hasta servisi var.
Hı.
Ve orada gerçekten ömür geçiriyor çocuklar.
Aynen.
Yani orada ayrı bir sosyalleşme alanı var. Ne yapalım ne edelim? Şişli Etfal yönetimi, çünkü çok seviyoruz kendilerini, çok değerliler. Bize çok güzel bir kapı açtılar. Dediler ki burası Şişli Etfal Hamidiye eskiden bir çocuk hastanesiydi.
Evet.
Sonra bu kadar dağıldı ve yayıldı. Tekrar bunu bir çocukları aynı yere toplayıp tüm servisleri tekrar bu ismi kazandırabilir miyiz?
Hı. Hı.
En azından bir alana. Görüşmelere başladık. Evvelsi gün yaptığımız toplantıda 1800 metrekare bir alan.
Aa, süper.
Giriş katında çocuk yoğun bakım ve çocuk gastro. İlk katında çocuk onkoloji, hematoloji poliklinik. Onun üzerindeki bir katta sadece çocuk onkoloji hasta, onun üzerindeki katta da çocuk hematoloji hastalarının yatacağı 4 katlı 1800 metrekare bir alanı yapmak için yola çıktık.
Bir çocuk hastanesi aslında baştan sona yapılıyor.
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Ve bu halkın bağışlarıyla olacak, katkılarıyla olacak, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bizim halkımız hakikaten çok güzel kalpli, değil mi?
Kesinlikle.
Kalbinin güzel rengiyle, o gökkuşağı rengiyle yaşıyor.
Aynen öyle. Aynen. Çok hassas.
Peki, şimdi bunun için bağış toplanıyor.
Bağış toplanıyor. Bunun için tabii ki valilikten ve Dernekler Masası Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlı izinler alındı.
İzin alındı.
Ve bize bir SMS numarası verildi.
Tamam.
4381 SMS numaramız. Biz de dedik ki o mesaj yazılsın, bu mesaj yazılsın değil.
Evet. Evet.
Ne yazmak istiyorsanız onu yazıp 4381'e gönderin ki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili küçük projelerimiz var.
Aa, süper.
Belki hani içlerinden sloganlar çıkabilir, onların hissettikleri çocuklara daha çok yakışıyor diye düşünüyoruz.
Hı. Kesinlikle.
Onunla ilgili ayrı bir kampanya yapabiliriz dedik. Şu anda Vodafone ve Turkcell ile okeyleştik.
Ha.
Avea'da tamam ama Avea'nın altyapı çalışması sürüyor.
Aha.
Çünkü bunlar çok büyük ve meşakkatli işler.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz zannediyorduk ki evet izin verdiler ve yarın SMS numaramız var, olmuyor.
Öyle olmuyor değil mi?
Gerçekten 1,5 aydır uğraşı.
Ya bütün GSM operatörleriyle olabiliyor mu şu an?
Evet olabiliyor ama şu an sadece Vodafone, Turkcell SMS için artık bir hafta sonra onu da duyuracağız.
İsim vermiyoruz. Tamam, pardon, çok <laughs> özür diliyoruz. Biz bağış kampanyası olunca öyle bir kaptırdık gidiyoruz.
Gidiyoruz.
GSM operatörlerinden 4381'e mesaj mı atacaklar?
Aynen. Aynen. Evet, diledikleri, çocuklara ulaştırmak istedikleri mesajı, her şeyi yazabilirler.
Her şeyi yazabilirler mi? Ne kadar? Bir mesajın
Yani izin verdiği bir SMS 10 TL.
10 TL 4381'e efendim çocuklarınız için, çocuklarımız için, hepimizin çocukları onlar, mesaj atıyorsunuz 10 TL'cik sadece. Ve bu çocuk hastanesi Şişli Etfal bünyesindeki hayata geçirilecek.
Aynen. Aynen. Bir de çok büyük bir projeden bahsediyoruz.
Büyük bir projeden bahsediyoruz.
Bu sene derneğin yapacağı bütün aktivitelerin geliri oraya ayrılacak. Çünkü rakam olarak telaffuz etmekte mahsur yok herhalde. 2 milyon TL gibi bir rakamdan bahsediyoruz totalde.
Öyle mi?
Çünkü bu havalandırmasından doktorlar o kadar hassas ki toplantı yaptık. Biz işte asansörü koymuşuz mimari projede bir yere.
Ha.
Kulakları çınlasın Sema Hocam Şişli Etfal Çocuk Onkoloji'den dedi ki peki dedi su çiçeği hastası bir çocukla dedi kanser hastası bir çocuk aynı asansörden mi gidecek?
Hı hı.
O enfeksiyonu kaptığı anda tedavi inanılmaz derecede geriler, belki de çok kötü sonuçları.
Çok mantıklı tabii. Tabii, tabii. Çok hassas çünkü.
Bu sefer hadi diğer taraftan dış bir giriş, yani tamamen bir bina yapmaktan bahsediyoruz buradan. İşte HEPA filtreleri, hijyenik, annelerin oturacakları, beraber sosyalleşebilecekleri alanlar. Bir de bizde çok şey var.
Kansersiz Yaşam Derneği olarak biraz da bunu yıkmaya çalışıyoruz.
Bir yandan da faaliyetleriniz geliyor ekrana.
Acınılacak. Ah süper.
Kansersiz Yaşam Derneği'nin faaliyetleri.
Evet, bu acınacak, üzülecek bir durum değil. Ben Beytullah'tan bahsetmek istiyorum. Seninle konuştuk biliyorsun. İzliyor bizi diye umut ediyorum.
İzliyor mu?
Bizim çocuk komitesi başkanımız.
Evet.
Beytullah 15 yaşında, 11 senedir ilik bekliyoruz. %85 görmüyoruz, %50 duymuyoruz. Ama Beytullah Çocuk Komitesi Başkanı olarak Kansersiz Yaşam Derneği'nde çocuk kanserleri için ne yapabilirim diye düşünüyor. Geçenlerde ben yurt dışındayken telefonla konuşuyoruz. Dedi ki ya Dida abla biliyor musun Mars'ta dedi su bulunmuş dedi. Ay evet dedim ama bana hala iyilik bulunamadı dedi.
O.
Yani o kadar hayata bağlılar ki onların zaten bir acıma enerjisine ihtiyacı yok.
Ya, ya.
Sizin acınacak bir durumunuz varsa gidin ve sizi teselli etsin.
Aynen, aynen. Öyle değil mi?
10 kişilik bir ekibi var. İlk toplantıyı yapmış. Bir başkan, 8 başkan yardımcısı, bir tane de düşünür var. Düşünür de Saniyemiz bizim.
Evet.
Saniye de şu anda çeyrek böbrekle yaşıyor. Hayata bu kadar bağlı ve güzel bir çocuk az görürsünüz diye düşünüyorum. Dedim ki Saniye hiç okula gitmediği ve okuma yazmayı bilmediği için mi düşünür oldu?
Düşünür.
Yo hayır dedi, Saniye en küçüğümüz ve hayal gücü en geniş olan, ona göre projeler yaratacağına inanıyorum. O yüzden Saniye düşünür dedi.
İnanılmaz çocuklar, inanılmaz duyarlı.
Yani çok çok özeller ve onlar bu durumda bu kadar ne yapabilirim diye düşünüyorsa bize daha fazla sorumluluk düştüğüne inanıyorum.
Ya, ya, aynen. Şimdi sevgili Dida, aslında biraz yaşatırı konuşacağım. Maalesef tüm dünyada kanser yaygınlaşıyor. Bunun elbette sebepleri var. Yarın da Dünya Kanser Günü.
Kanser günü.
Ben de hatta böyle bir Hematoloji Derneği'nin düzenlediği bir hikaye yarışması, Kökten Gelen Hayatlar yarışmasının jüri üyesiyim.
Aa, ne kadar güzel isim.
Ben de yarın orada olacağım. Bir kitap hazırladılar. Hasta hikayeleri yazıldı. Sorduk biz vatandaşa, kanser hakkında ne biliyorsunuz? Neden bu kadar yaygınlaştı? Önlenebilir mi? Bir izleyelim dilersen neler söyleyecekler.
Tabii, seve seve.
Evet, izliyoruz bakalım vatandaşlarımız kanser hakkında neler söylüyor.
Son zamanlarda kanser çok arttı. Bunun nedeni sizce nedir?
Bunun nedeni sigara, stres, düşünce, üşütmek ve bu hastalığın 4 seneden beri de tedavi görüyorum. Ve 3 sene tedavisini gördüm, 4. seneyi atlattım. Ve tedavime gene devam ediyorum. Ve şu anda iyiyim.
Kanser çok bilgim yok ama yani ortalık hastalıklar işte yani sigara başta gelen sebeplerinden birisi sigara.
Stres, alkol diye düşünüyorum ben.
Bunun nedeni sağlıksız, kimyasal, karbon monoksit gazı, yani yediğimiz gıdalardan, her şeyden oluyor.
Kanserin belirli bir sebebi yok. Bütün sağlıklı insanların vücudunda da kanser hücresi var. Kanser öyle bir hastalık ki insanı zayıf yakalamasın. Zayıf yakaladığı zaman vücudundaki hücreler kanser hücresine dönüşüyor. Yani aslında veremin bir çeşit geliştirilmişi. Başka bir şey değil bu yani.
Kemoterapi hakkında bir bilginiz var mı?
Yok.
Bilgim yok.
Çok bilgim var. 6 kür bir aldık, 6 kür bir daha aldık. Ve kemoterapinin ilk dönemleri ağır geçer.
Kemoterapi kanserin bir tedavi şekli. Öyle bir bilgim var.
Kanserden korunmak için ne yapıyorsunuz?
Kanserden korunmak için enfeksiyonlu yerlerden uzak duruyoruz. Temiz olacak. Mikroplu yerlere ulaşmıyoruz. Yani kalabalıktan uzak duruyoruz.
Ben herhangi bir şey yapmıyorum.
Vallahi bir şey de yaptığımız yok yani.
Evet efendim, kampanyadan son kez bahsedeceğim. Sonra Yaşatır projesini konuşacağız.
Okey.
O da hakikaten muazzam bir işti. Hala da devam ediyorsunuz.
Ediyor. Yaşatır yaşayacak bir proje.
Değil mi?
Evet.
Yaşayacak aynen. Şimdi Şişli Etfal Hamidiye Çocuk Hastanesi için ne yapıyoruz tuşlarken?
4381'e çocuklara göndermek istediğimiz mesajı yazıyoruz ve yolluyoruz.
Bu kafi. Şahane bir hastane yapılacak. Bir kamu hastanesi çünkü bu sevgili seyirciler, onu söyleyelim.
Tabii Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet hastanesi.
Evet, aynen.
Bir de yarın Dünya Kanser Günü dedik ve sigarayla çok ilişkilendiriyoruz ya. İşte sigarayı bırakmak için Doktor Cem Yılmaz, sen de biliyorsun Cem bizim bilimsel komitemizde Cem çok güzel bir şey yazmış.
Çok severim Cem hocamı.
Sigarayı bırakmak için bir yol mu arıyorsun?
Süper.
Hadi her gün bir SMS diye.
Süper. Her gün bir paket onu alıp, değil mi?
Aynen öyle.
Sağlığınızı riske edeceğinizi çocukların sağlığı için her gün bir mesaj atabilirsiniz.
Cem'i de anmış olduk, keyifli oldu.
Aynen sevgili analım Cem Hoca'yı. Peki şimdi şu Yaşatır projesi.
Yaşatır.
Bilmeyenler olabilir.
Bilmeyenler olabilir, anlatalım. Derneğimizin 3. senesinde biz 5 yıllık bir derneğiz.
Hı hı.
İlk balosunu Nilüfer Hanım'la yapmıştık.
Hı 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 hı.
Nilüfer Hanım'la da ikimizin de hasta olduğu bir dönemde yollarımız kesişmişti ve ne yapabilirsem sizin için dedi.
Hı hı. Hı hı.
Biz rica ettik, bir balo yaptık, bağış topladık. Bu bağışı Yaşatır için topladık. Yaşatır nedir? Yaşatır içinde 80 kişilik mobil konferans salonu olan bir tır.
Hı.
Biz İstanbul merkezli bir derneğiz.
Hı.
Diğer yerlere ulaşırken işte konferans salonudur, organize olmaktır.
Çok zor.
Bundansa ve gerçekten gidilemeyecek yerler var. Mesela mevsimlik tarım işçilerine gittiğimizde çok enteresan şeyler yaşadık.
Hı hı hı.
Çok çok farklı hayatlar var gördüğümüzden, bildiğimizden.
Ya.
Dedik ki en azından tırla biz onların ayaklarına gidip bu hizmeti verebiliriz.
Hı.
Toplanan yardımlarla biz Yaşatır'ı aldık. Dediğim gibi hani yaptığımızı ortada göstermeyi çok seviyoruz biz.
Hı.
Çünkü gurur duyuyoruz bununla. Çünkü gerçekten sizlerin yardımlarıyla oluyor.
Kesinlikle.
Biz sadece işin koşturma kısmındayız. Yaşatır'la birlikte yola çıktık. Ne yaptık? İlk Bursa'ya gittik.
Hı.
Bursa'dan Eskişehir, Eskişehir Ankara, Ankara Adana, Adana Antalya, Antalya İzmir.
Hı hı.
12 günde 6 il gezdik.
Hı.
Gittiğimiz yerlerde Yaşatır Kansersiz Yaşam Derneği'nin iki ana amacı var. Biri sağlıklı insan nasıl sağlıklı kalır?
Evet.
Çünkü biz ütopik de olsa kansersiz bir dünyanın mümkün olduğuna hala inanıyoruz.
Hı. Hı hı.
Ve kanser hastasıysan da bence en iyi ilaç doğru bilgi. Çok ciddi bilgi kirliliği var.
Kesinlikle.
Yani hepimiz çok konuşmayı seviyoruz.
Şimdi sevgili Dida, seni tanıyanlar çok fazla biliyorum ama tanımayanlar için söyleyeceğim. Dida Kaymaz bunları ezberden konuşmuyor sevgili seyircilerimiz. Yıllar önce bu hastalıkla tanıştı, mücadelesini verdi ve hastalıkla ilgili bilinçlendirmeye, farkındalık, bunlara da gönül vermiş oldu bir yandan, değil mi?
Aynen öyle, aynen.
Yaşayan daha iyi bilir, daha iyi ifade eder çünkü.
Kesinlikle. Ayrı bir dil var kanser hastalarının arasında. Yani aynı duyguyu herkes hissediyor.
Aynen.
Hiç kimse bunu kendine özelleştirmesin.
Hı hı.
Ben Denizli'deydim 2 hafta önce.
Hı.
Denizli Onkoloji Gönüllüleri Derneği. Sevgili Dudu var orada.
Hı.
Kanser hastası.
Hı hı.
Ve Dudu'nun 3,5 yaşında Down sendromlu da bir kızı var.
Hı hı.
Ve Dudu'nun insanlar için yaptıkları inanılmaz. Yani o kadar gurur duydum ki ben onların derneklerine üye oldum. Dedim ki ben de sizin üyeniz olmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Yani çok var. Dida bir örnek değil, kaybettiğimiz çocuk tek örnek değil. Çok fazlayız.
Değil mi?
Ama bizler, ben mesela senin sayende buradayım ve insanlara sesimi duyurabiliyorum. Bazılarımız bu konuda biraz daha şanslı oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazılarımız olduğumuz yerlerde bir şey yapıyoruz.
Ama mutlaka bir şey yapıyorsunuz. Buna dikkat ediyorum Dida.
Yapıyoruz. Herkes yapıyor. Herkes.
En kötü ben sosyal medyada hani kanser hastalığını yenen, tedavisi devam edenlerin o motivasyonu güçlü tutmak ve örnek olmak adına yazdıklarını sürekli okuyorum.
Herkes.
Benim de sosyal medyamda çok fazla var. Gıptayla bakıyorum.
Aynen.
Hayata bağlılık, farkındalık, örnek olmak
Çünkü neden? Ölümle burun buruna gelen insanların hayata bakış açısı farklı oluyor.
çok farklı, çok.
Yani bu çok enteresan bir düşünce. Yine Beytullah'tan örnek vereceğim ki bir oyun merkezine gittik, isim söylemiyoruz.
Hı.
Orada Beytullah'ın hayali, dedik ya işte benim de hayallerim vardı ama ne yapalım, hayalleri küçülttük. Neydi? Ben pilot olmak istiyordum ama artık göremiyorum, pilot olamayacağım.
Ee,
Ya yaşayalım yeter dedi.
Ah yerim ona.
Yani ben çok istiyorum onunla zaten tanışmanızı. Tanıştıracağım size, ona da bahsettim.
Evet, bir gün onu da konuk etmek isterim.
Çok yakın oturuyor zaten buralara.
Konuk etmek isterim Beytullah.
Yani hayata bakış açın ister istemez değişiyor. Biraz da kendi içine bakmayı öğreniyorsun. O öfken, ya ben neye öfkeleniyorum?
Değil mi? Değil mi?
O sinirin, işte birine kızman, aynen öyle.
İhtiraslar.
Çok enteresan, yurt dışında yeni yaşadığım bir şeyi söyleyeceğim. Sri Lanka'dayken bir böyle tartışma yaşadım.
Hı.
İşte dışarı çıkacağım, araba ayarlanmamış, odur budur.
Hı.
Baya böyle yükseldim. Neyse ertesi gün araba ayarlandı.
Hı.
Gelecek olan şoför geldi, aldı beni. Ya dedim, Mudita biliyor musun böyle böyle oldu. Bana durdu, şey dedi, dear ma'am it was yesterday. Hanımefendi o dündü dedi.
Ah süper.
Yani aslında her şey böyle, o dündü deyip biz
Aynen. Aynen. Bugüne niye taşıyorsunuz?
2 gün sonra, 10 gün, 10 yıl sonra biliyor musun böyle olmuştu. Yani bu bile her sinirlendiğinde senin milyonlarca hücren ölüyor beyninde diyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu hastalıkla birlikte o kadar enteresan şeylerle mücadele ediyorsun ki hayatta biraz daha dalga geçer gibi yaşamaya başlıyorsun. Ben dün solaryuma girdim. Annem böyle kızım gitme falan. Anne ne olacak, kanser mi olacağım? Ben de oldum zaten, bir şey olmaz deyip.
Annen iyi bu arada umuyorum.
Sana çok selamı var.
Dünya tatlısı.
Yine İstanbul'da ama çok erken diye bu sefer <laughs> gelemedi.
Değil mi? Bu sefer böyle oldu. Peki Dida, hakikaten az önce sorduk işte kanser niye yaygınlaşıyor dedik. Şimdi yıllardır hem kendin bir mücadele verdin hem mücadele edenlere destek oluyorsun. Onları böyle kollarının altına melek kadın diyorum ben sana, topluyorsun.
Ah inşallah. Hepimiz öyleyiz.
Neden yaygınlaşıyor? Biz kendimizi koruma şansına sahip miyiz? Bunu soralım sana.
Şöyle, bu artık tek bir etken diyemiyoruz.
Değil, değil mi?
Yani yok işte ben mesela diyorum ki her hastanın zihinsel nedeni var. Çocuk orada 13 aylıkken vefat ediyor. Yani ne yaşadı, neyin zihinsel.
Hı hı. Aynen.
Tamam işte anneden geliyor ama bana göre temelde doğadan uzaklaşıyoruz. Her şeyin doğasından.
Hı.
İnsanın doğasından, besinin doğal olanından, havanın temiz olanından, işte zihnin berrak olanından. Diyor ki günde sadece 45 dakika, Metin Ara bunu çok anlatır, çok söyler.
Hı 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 hı.
Beta beyin dalgasında kalacaksın der Metin. Şimdi bu 45 dakika beta beyin dalgası demek, 45 dakikada sadece trafikte sinirleneceksin, işte stresin olacak, kocayla kavga edeceksin, çocuklarla uğraşacaksın, işte okulda bilmem ne çocukların sıkıntısı olacak.
Hı. Hı.
Şimdi günde biz bunu zaten sadece 45 dakika belki yaşamıyoruz.
O kadar da şanslı değiliz sanki 45 dakika.
Yani dolayısıyla
Hı.
senin beyin hücrelerin bile doğasından uzaklaşıyor.
Hı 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 hı.
O yüzden biraz daha her açıdan kendimize yatırım yapmamız gerekiyor. Eğer ki biliyorsan arkadaşım artık %80 sigara akciğer kanserinde birebir etkendir diyorsa bunu içmeyeceksin.
Evet.
Gidip bu kolesterol yapıyor, bu buradan kalbi rahatsız ediyor diyorsa o yağı, o kadar eti yemeyeceksin.
Yemeyeceksin.
Evet.
Bana doktorumun öğrettiği beslenmeyle ilgili bir şey var. Didacığım %25, %75 kuralı der.
Hı.
%25 şımarıklığını yap ama %75 de doğruyu yap.
Sağlıklı beslen.
Yani bu bile bir dengedir yapabileceğimiz. Bunu herkes yapabilir. İlle bir özel diyetisyene gitmemiz, bir destek, yardım almamız gerekmiyor.
Hı hı.
Bu çok kolay uygulanabilir bir şey. Yani çocuğa tabağına o yeşili 2 yaşından itibaren koyacaksın.
Koyacaksın. Aynen. O alışkanlığı edindireceksin.
Yani çocuk 20 yaşında bu ne, dereotu mu ay falan. Ben öyle bir çocuğum.
Hı.
Annem işte yetiştirmemiş, <laughs> yapmamış diye eve gidince sopa. <laughs> Yani o yüzden biraz artık bu bilinçlenebilmek için elimizin altında her şey var. Yani şu telefonlar, şu internetler kimin elinde yok?
Değil mi?
Her şeye ulaşabiliriz.
Bilgi çağındayız.
Sosyal medya, yazdığında bulamadığın ne var artık? Dolayısıyla biraz ben insanların ne kadar yaşama bağlı olduklarıyla da ilişkilendiriyorum bunu.
Kesinlikle.
Her hastalıkta, sadece bu kanser değil. Ne kadar yaşamak istiyorsun ona göre kendine o kadar dikkat edeceksin.
Kesinlikle.
Hayallerin olması lazım yaşamak için.
Peki Kansersiz Yaşam Derneği'nin üyeleri de biliyorum müthiş bir sosyal ağları var.
Evet.
Anında böyle yazışıyorlar. Yeni projeler var mı? Şimdi Hamidiye Hastanesi hakikaten çok önemli bir girişim yaptığınız.
Aynen öyle.
Ümit ediyorum katkıları olacak seyircilerimizin de.
İnşallah.
Bunun dışında önümüzdeki günlerde projeler neler var?
Etkinliklerle tabii bu projeleri destekleyeceğiz.
Hı.
Öncelikle ben buradan Kansersiz Yaşam Derneği Yönetim Kurulu adına buradayım.
Hı.
Muhteşem bir yönetim kurulumuz var. Bu sene kendimizi çok daha dinamik ve genç hissediyoruz. Çünkü bu bir gönül işi.
Hı hı.
Biri bir süre yapıyor, ondan sonra o gidiyor ama giden hep daha iyisi için yer açıyor.
Kesinlikle.
Bu hayatta hep böyle.
Hmm.
Bu eşin de olsa böyle, arkadaşın da olsa öyle.
Evet.
Biri gidiyorsa hani hep hayırlısı diyoruz ya, aslında olan her şey hayır.
Hı.
Biraz bunu görmemiz lazım. Herkes biraz daha o işe gönüllü olana yer açıyor.
Hı.
Bu sene çok dinamiyiz. Önce burada senin nezdinde hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün emekleri, destekleri için.
Hı hı.
Çünkü işi gücü olmayan bir tek benim. Herkesin işi gücü var ve vakit yaratıyor. Ben sadece dernek için çalışıyorum.
Sen dernekle ilgileniyorsun ama sürekli, değil mi?
Sadece dernekle ilgileniyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bir Mustafa Ceceli konserimiz var.
Süper.
Tamamını derneğe bağışlayacağı Mustafa'nın. Bu Aşk İçin Gelmişiz albümüyle biraz daha bir tasavvuf konseri tadında olacak.
Çok güzel.
Bunun tarihi belli oldu, 28 Nisan.
Tamam.
Bunun biletlerinin bir kısmını internetten alabilecekler.
Tamam. Onu da söyleyemiyoruz.
<laughs> Markayı atlıyoruz, okey.
Tamam. Onu atladık biz.
<laughs> Onun dışında bir alışveriş şenliğimiz yapılıyor. 3. senesi bu sene. Alışveriş yaşatır diyoruz.
Ah, süper. Evet.
Bir kermes, artık bunun modern adı alışveriş şenliği oluyor.
Hı.
Aslında bir kermesimiz var.
Hı.
30 Mart'ta bunu yapıyoruz. Bu arada Basketbol Federasyonu Kadın Ligi ile birlikte bir protokol imzalamak üzereyiz. Ama Türkiye Şampiyonası'nda beraberiz sosyal sorumluluk ortağı olarak.
Aa, çok güzel.
Burada işte ünlüler karması olacak. Bizim çocuklarımız da mesela Beytullah, evet basketbol oynayamıyor ama Beytullah işte Barış Arduç'a formasını verdiğinde Barış Beytullah'ın formasıyla sahada olacak.
Süper.
Bu arada Barış Arduç'un dernek yüzümüz olduğunu açıklayabiliriz.
Evet, evet.
Çok şanslıyız.
Hadi söyleyelim.
<laughs> Evet.
Evet, genç kızların sevgilisi.
Sevgilisi Barış, çok teşekkür ederiz. O da gönülden hem üye olarak hem gönlünü vererek ve gerçekten bizlerin bilmediği, o kadar çok ilgilendiği kanser hastası var ki onun da gönlünde.
Çok hassas. Öyle mi? Hı.
Ben çok şaşırmıştım onu tanıyınca ama hani kalbi boyundan büyük adamlardan Barış da, ona da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Hı.
Barış'la bir takım aktivitelerimiz olacak. Bir balomuz olacak yine.
Hı hı.
Bilet satıp gelir elde etmeyi hedeflediğimiz bir zumba etkinliğimiz olacak.
O süper. Hiç durmuyorsunuz.
Çok devam edeyim mi?
Hiç durmuyorsunuz.
Evet, kürek yarışlarına katılacağız.
Kürek yarışları var.
Koşan meleklerimiz, sporcu meleklerimiz var.
Evet.
Sosyal medyada çok aktifiz. 165 bin takipçimiz var Facebook'ta. Dolayısıyla her şeyi de çok anında duyuruyoruz.
Ve gönüllü olan, ben gönüllü destek olmak istiyorum diyen herkese derneğin kapıları açık.
Kesinlikle. Derneğimizin web sitesini verelim. Kite.org.tr ve orada online gönül üyeliği formu doldurabiliyorlar.
Süper.
Sporcumelekler.org diye ayrı bir sitemiz var. Derse ki ben sporcu melek forması giyeceğim, görünürlük yaratacağım, bu bile bizim için çok önemli bir şey.
Süper. Sevgili Dida, süremizin sonuna geldik.
Her şey online.
Ümit ediyorum bu etkinliklerinden haberdar olacağız.
Evet.
Bizler de takipçisi oluruz.
Kesinlikle her zaman.
Az önce söylediğimiz gibi çocuk hastanesi için 43 81'e çocuklara yönelik gönlünüzden ne geliyorsa yazabilirsiniz.
4381.
Sadece 10 TL efendim. Çok teşekkür ediyorum Didacığım.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşım.
Seni dinlendireceğim. Bir anons yapmam lazım.
Tamam.
Değerli izleyiciler, birazdan en sağlıklı mutfağa geçiyoruz. Sevgili Zeliha Sunal bizlerle olacak. Sağlıkla ilgili sohbet edeceğiz. Efendim sizlere güzel detoks çayları yapacağız. Onun yeni geliştirdiği böyle evde kullanılmayan bazı şeylerden hazırladığı pratik çabaları var. Çok keyifli şeyler yapıyor. Onları bize mutfakta gösterecek. Efendim en sağlıklı kısa bir aradan sonra Zeliha Sunal'la devam edecek.